Evet arkadaşlar, daha önceki bölümlerimizde kayıt cihazının kurulumunu anlatmıştık. Şu anda telefon bağlantısını anlatacağım. İnternet kablomuzu bağladık. Şu an ekrandan hangi işlemleri yapacağımızı anlatacağım. Şimdi buradan sağ tuş yapıyoruz. Tabi bu Dahua için geçerli. Diğer kayıt cihazlarında sırayla anlatım yapacağım. Ana menüye bastık. Burada ağ ayarlarına tıklıyoruz. Burada cihazınız çevrim içi olması lazım. Eğer çevrim içi olmazsa burada yukarıda DHCP yazan yer var. Buradan şu işareti DHCP etkin yapıp tamam diyoruz. Bazen bazı modemlerde seçebiliyor bunu. Tekrardan PS2'ye girelim. Şu anda cihazımız çevrim içi. Şu anda DMSS programımızı indirdik. DMSS'ye basıyoruz. Sağ yukarıda artı işaretimiz var. Tara dedik. Buradaki kodu taratıyoruz. Daha sonra güvenlik kodu girin diye bir yazı çıkacaktır. Bunun sonraki diyoruz. Burada NVR seçiyoruz. Tekrardan NVR seçiyoruz. Mesela kamera eve bağladık. Ev yazalım. Kullanıcı adı admin. Şöyle göstereyim. Aygıt parolası diyor. Kayıt cihazını biz ilk başta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 küçük a olarak kurmuştuk. Siz de şifreniz neyse aynı şekilde kuruyorsunuz. Daha sonra kaydet dediğimiz zaman cihazı şu anda kaydediyor. OK dedik. Ve şu anda görüntümüz gelecek. Şu anda ben geçici olarak bir kamera bağladım. Bu şekilde görüntümüz geldi. Ve daha sonra bu DMSS yani Dahua kayıt cihazlarında ekranı yan çevirdiğimiz zaman ekrana bir kere tıklıyoruz. Burada görüntümüzü HD yapabiliyoruz. SD veya HD. Şu an görüntümüz daha da netleşti. Eğer kameramızda ses varsa buradaki ses ibaresini açıp sesi de duyabiliyoruz. Ve daha sonra burada kaydı geriye sardırmak için internet üzerinden, yani kayıt cihazının yanında değilseniz uzaktasınız. Playback işaretine bastığınız zaman burada kaydı otomatikmen geriye alttan sardırabiliyorsunuz şu yeşiline. Mesela şu anda ben kamera bilgisayarın yanındaymış ve daha sonra dışarıyı gösterdim mesela. Şöyle ayarlıyorum aşağıdan. Şu anda dışarı sardı. Ve daha sonra buradan çıkış yapıyorum. Bir de kayıt cihazından geriye sardırmayı göstereceğim. Buradan geri dedim. Tekrar çıkış yaptım. İki nolu kameramızı sardıracağız şu an diyelim. Sağ tuş yaptık. Ana menü. Ara diyoruz. Buradan kamera seçiyoruz. Mesela ben 2 numarayı taratacağım için şu anda diğerlerini kaldırdım. 2 numarayı seçtim. Ve başlat diyorum. Burada 30 dakika, 1 saat, 2 saat ve 24 saat olarak saat aralarını periyodik olarak açabiliyorsunuz. 30 dakika dediğim zaman mesela ben Şu anda bizim ekranımızı çekiyormuş. Arkadaşlar bir ayrıntıya daha değinmek istiyorum. Genelde kayıt cihazı alanlar internet hatalı olduğu zaman burası çevrim dışı oluyor. Yani şöyle diyelim. Sağ tuş yaptınız. A dediniz. Bakın burada çevrim dışı yazıyor. Çevrim dışı olmadan bunu okuttuğunuz zaman her daim hata alacaksınız. Bunu da belirteyim. Kesinlikle internet kablonuzu kesinlikle kontrol etmeniz lazım ve çalıştığından emin olmanız lazım. Anlatacaklarım bu kadar. Takılıp ve yapamadığınız bir şey olursa yorumlara yazdığınızda direkt cevap olarak size ileteceğim ben. Teşekkür ederim.